Arkadaşlar hafızadan dolayı ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi iki pirinç çubuğumuzu gördünüz. Boşluk ve malzeme tespit ettiğimiz yerin sağına soluna çakılı. Orada da iki tane bakır çubuğumuz var. Yani şu an yedi metrekareye tekabül ediyor arama sonuçlarımız. Bu çalışmamızın asıl sebebi rastgele kazmamak, direkt malzemeyi bulmak, direkt boşluğa girebilmek. Şimdi burada bir yerde bir boşluk var. Öyle tahmin ettik. Şimdi bakalım çalışmamıza. Akümüz elektriği manyetik olarak çubuklarda toplayacak. Bakırlar boşluğu çekecek, pirinçler altını gösterecek. Şimdi şöyle bir bakalım. Tam bulunduğumuz yedi sekiz metrekare alanın tam ortasındayım. Şöyle bir bakalım. Nerede boşluk, nerede malzeme gösterecek. Çubuklar sağ tarafıma dönmemi istiyor. Ben yine biraz daha düz dönüyorum. Çubuklar biraz daha dönmemi istiyor. Dönüyorum. Çubuklar biraz daha yürümemi istiyor. Yürüyorum. Evet arkadaşlar. Çubuğun bu hareketi, yani şu hareketi tam ayağımızın altında olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bakın. Tam şu an burada diyor. Boşluk, malzeme burada diyor. Bakın. Biz bu testi yaptık ama sadece boşluk olabilir mi düşünmeyin. Çünkü malzemeli boşlukta da testi yaptık. Sadece boşlukta da testi yaptık. Pirinçle iki bakırın şu anda olması malzemeli boşluk anlamına gelir. Yani ikisinin olması anlamına gelir. Malzemeli boşluk bakıyoruz şu an. Yani altınlı boşluk. Şimdi burası tam ayağımızın altı, burayı gösterdi. Gelelim şuraya. Yine orası diyor. Peki bu boşluğun derinliği veya genişliği ne kadar? Ona bakacağız. Tam bize üstünde dediği nokta burasıydı. Yani taşın olduğu yer. Bir adım atalım. Tutalım çubuğumuzu. Bakın burası demiştim, tam ayağımızın altı. Tuttuğumuz zaman bakın burası oldu on beş santim. Yani buradan buraya kadar. Neredeyse bir adım attım. Bakın. Bir adım daha atıyorum. Bakın düzeldi. Bir adım daha atıyorum.
Çubuklar açıldı. Yani buradan, şuradan, buradan, burası yani bir metrekare, bir buçuk metrekare. Bir de bu tarafa gidelim. Ayağımızın altı diyor. Doğrudur burası. Biraz yürüyelim. Hayır. Bu tarafta fazla yok. Yani boşluk ve malzemenin bittiği yer burası. Buradan buraya kadar burada boşluk, mezar, kaya mezar, artık ne düşünürseniz bu bir buçuk metrekarede bir boşluk ama tam malzemenin olduğu yer burası. Yani taşın olduğu yer arkadaşlar. Bu çok kolay, çok basit ama yüzde yüz oranları çok yüksek. Denedik çünkü onlarca kez her türlü arazide, özellikle kaya mezarlarında. Şimdi arkadaşlar siz diyebilirsiniz, Adem Usta ben bunu kayada nereye sokacağım? Kardeşim kayanın bir çatlağına da soksan olur. Kayanın şöyle kenarına da soksan olur. Ama bu yüzde yüz yere temas etmeli. Bakırlarda boşluk bakacaksanız sadece boşluk. Boşluk için pirinçleri kullanmayabilirsiniz. Sadece bakırları takın, bu yeterli. Akümüz zaten paralel. Yani şu bu iki tane gördüğümüz paralellerden akü toplantısını, elektriğini alıp topraktan komple buradaki bağlantı sistemine veriyor. Yani pirinçler ve çubuklara veriyor arkadaşlar. Buradaki toplanan elektrik, yani akım, manyetik akım çubuklarda toplanıyor. Buradaki boşluk malzeme her neyse, neyi arıyorsanız burada olduğu gibi, burada olduğu gibi ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Saygı duyarım. Ama lütfen bu konu hakkında bana sadece özelden sorularınızı sorun. Bunu da sizden özellikle rica ediyorum. Teşekkür ederim.